Bugün cumartesi akşamüstü. Öncelikle çok teşekkür ediyorum Nihat Bey'e bize vermiş oldukları mama için, konserveler için. Aşağıyı su basmış. Gerçekten orası her şeyi dağıtmış. Orayı bir temizlemem lazım. O yüzden burada yukarıda veriyorum bu arkadaşlara. Nihat Bey bizlere konserve verdi. Neşe Hanım da mama vermişti. Tarçın yedin mi? Yedin mi? Oy tarçınım benim. Hadi afiyet olsun bakalım. Havada yağmur yağdı, yağacak. Kapalı bir hava. Şimdi Nihat Bey'in vermiş olduğu konserveleri ilaçlarıyla birlikte arkadaşlara veriyorum. Havadan da biraz verip öbür tarafa gideceğim. Nihat Bey'e çok teşekkür ederim vermiş olduğu konserveler için. Kaşık kaşık vereceğim şimdi arkadaşlara. Bugün cumartesi. Akşamüstü. Tamam arkadaşlar, kavga yok. Yağmur bekleniyor. Ben de o yüzden çam ağacının altına getirdim gene. Tamam, ye sen Sürmelicim, ye. Doyur karnını güzelce. Gelin siz de arkadaşlar. Değerli sen öbür tarafta yedin. Tamam. Yemeyeceğim bir daha. Gel Salkım buraya. Gel bu tarafa. Hadi bekliyorum sizleri ama. Tarçın. Sen de öbür tarafta yedin, değil mi? Gel bakalım karışır sen de. Beşiktaş ne zaman yedin de yattın hemen. Konserve vereceğim sana daha. Ha? Tembel Beşiktaş. Uyu hadi bakalım. Aferin sana Sürmeli. Sürmeli bugün güzel yiyor.
Bugün cumartesi akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum can dostu Neşe Hanım'a bize verdiği mama için. Dün buraya yirmi kilo su koymuştum. Hepsi bitmiş tabii sıcakta. Hepsi burada biliyorlar. Sıcağın etkisiyle. Şimdi yine o sakladığım sulardan on beş kilo koydum buraya. Bir de öbür tarafa koyacağım. Suları da doldurup öyle gideceğim. Kavga yapmayın arkadaşlar. Yiyin güzelce. Doyurun karnınızı, Neşe ablanıza teşekkür edersiniz. Tamam mı? Gel kızım sen gel. İç suyunu. Onun içi boş, onun içini boş. Boşalttım. Boşalttım evladım. Gel sen, gel. Gelin bakayım. Yağmur şiddetli yağacak diye uyarı vardı ama yağmadı. İyi oldu yani. Afiyet bal şeker olsun. Yiyin bakayım arkadaşlar. Bak şuraya da koydum. Onu hiç kimse yememiş. Gel. Gel evladım sen de onu ye. Hadi. Hadi akıllı evladım benim. Hadi. Aferin sana. Neşe ablanıza teşekkür edersiniz mama için. Afiyet olsun bakalım. Yiyin güzelce. Doyurun karnınızı. Sudan da gelip için. Tamam mı? Taze sudan gelin bakalım. Bugün cumartesi akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Neşe Hanım'a verdiği mama için. Buraya da getirdim. Burada da arkadaşlarım var. Dolaşıyorlar sürekli. Sularını da tazeledim burada. Afiyet olsun Karaşirin. Yiyin bakayım. Doyurun karnınızı. Neşe ablanıza teşekkür edersiniz. Tamam mı? Afiyet bal şeker olsun bakalım. Buralarda kim var? Minik siyah var. Beşiktaş var. Beşiktaş'a ilacını verdim. Konservesini verdim. Uyuyor. Uyuyan güzel Beşiktaş. Gene tepemde saksağın gelmiş bağırıp duruyor. Tamam sana da verdim gel.
Beşiktaş çok güzel uyuyor. Uyandırmayalım arkadaşı. Uyandı. Hadi yiyin bakalım. Afiyet olsun arkadaşlar. Doyurun karnınızı güzelce. Neşe ablanıza teşekkür edersiniz. Tamam mı? Salkım Hanım. Afiyet bal şekeri olsun bakalım. Bugün cuma. Çok teşekkür ederim Neşe Hanım'a vermiş olduğu mama için. Gelin arkadaşlar suyunuzu için. Mamasını yiyen suyunu içmeye gelsin. Ya da çok susayan gelsin. Bugün biraz serin gibiydi ama gene bütün suları bitirmişsiniz dün akşamdan. Ben de geç sakladığım sulardan getirdim geldim. Şu an için güvenlikçiler dolaştığı için hırsız yok, inşallah da hiç gelmez. Tamam. Cam göz, cam göz, alnı beyaz, kavga yok. Bak gelmeyeyim oraya. Zeytin çok susamış. Aferin sana Zeytin. İç sen. Su hayatın kaynağı. Aferin benim kızım. Ne kadar güzel içti değil mi? Bu da Havva Hanım kızımız. Buraya geldiğimde her akşam artık sınırsız internetim olduğu için her akşam canlı yayın yapacağım. Faydası olur inşallah. Bilmiyorum, olsun, o kadar para veriyoruz internete. Bari burada işimize yarasın. Tamam tamam, cam göz ne var kızım? Heh, söyle ne var? Söyle be. Heh.
Herkes yemeğini yesin. Bak çok güzel çıkıyor buradan. Işık yüzünüze vuruyor ya. Akşam güneşi güzellere vurulmuş. Siz de güzel olduğunuz için size vuruyor. Gelin şu mama kaldı. Kim burada? Porsuk gel buraya. Dolaşma o yolun kenarında. Trafik polisi misin sen? Hayır o kadar da söyledim. O yolun kenarında dolaşmayın. Ara sıra güvenlikçilerin arabası geliyor diye. Ya gel kardeşim. Gel gel. Gel. Gel güzel evladım. Bak burada boş var. Gel bunu yiyin siz. Gelin. Gel. Gel sen buraya gel bunu ye. Siz ikiniz ortak mı yiyorsunuz? Tamam ortak yiyin. Sıkıntı yok. Kömür ve maske ortak yiyor. Diğer arkadaşımız da burada ortak yiyor. Arkadaşlar mama tuzlu biliyorum. Mamayı yiyen hemen gelip burada suyunu içsin. Tamam bekliyorum bak. Herkesi sayacağım. Herkes suyunu içecek. En çok zeytin içti. Maske geldi. Kırmızı olan geldi. Oymakbaşı beyefendi olan. Tamam mı? Herkes suyunu içecek. Tamam mı? Sen içmedin arkadaki kırmızı. Alo kulağı yeşil gel. Gel buraya. Yalnız içgüdüsel midir nedir? Bunlar birbirlerinin kulak küpelerinin olduğu yerleri yalıyorlar. O kulak küpeleri orada enfeksiyon yapıyor. Bazen kızarıyor falan. Elimize gelenlere krem sürüyorum falan ama diğerlerine olmuyor. Onlar birbirlerinin kulaklarını yalıyorlar. Şu an mesela güzel bir örnek ona. Su ne kadar kıymetli ve değerli bir şey. Karamelcim ne haber? Karamel sana bir şey sakladım vereceğim tamam mı? Bugün cuma akşamüstü. Çok teşekkür ediyorum Çayyolu Kayıp Canlar'a verdikleri mama için. Arkadaşlarımı beslemeye geldim. Şimdi yağmur devam ediyor hala.
Bayağı da güzel yağıyor. Cep telefonu kapanırsaya kadar çekeyim. Kapanırsa çekmem. Afiyet olsun bakayım. Yiyin güzelce arkadaşlar. Buraya kadar çok ıslandım. Her tarafım cıpcırık oldu ama arkadaşlar akşam aç yatmasınlar dedim ama ben çok, evet. Gel gel annecik gel. Gel durma orada gel. Gel lütfen gel bak. Hepinize yetecek kadar getirdim. Teşekkür ederim Çayyolu Kayıp Canlara. Siz de teşekkür edin. Yani ben elçiyim. Ama mamayı onlar vermişlerdi. Buradaki arkadaşların beslenmesine de yıllardır çok büyük katkıları var. Yiyin hadi, yiyin güzelce, yiyin hızlı hızlı. Tamam mı Havacık? Ye. Ye bakalım. Yağmurda ıslanıyoruz ama ortadayız. Yapacak da bir şey yok. Bugün taksiyle gelmedim. Buraya kadar yürüyerek geldim. Zaten taksi gelmiyor, içeri sokmuyorlar. Çok şiddetli yağmur vardı. Afiyet olsun. Sen de ye bakalım. Yani bizim burayı sel götürdü. Alt katları sular basmış hep. Sokağın sonundaki yerleri. Afiyet olsun arkadaşlar. Yiyin güzelce, doyurun karnınızı. Çok teşekkür ediyorum Çayyolu Kayıp Canlara da. Rüzgar da var. Gel. Gel alnı beyaz. Gel kırmızı oğlum, gelin bakalım. Bugün cuma akşamüstü artık. Yağmurdan sonra hem arkadaşlarımı göreyim dedim, hem de beslemeye geleyim dedim. Doğa çok güzel, serin.
Ama hepsi ıslanmışlar. İyiler ama sıkıntı yok. Onları beslemeye geldim. Çayyolu Kayıp Canlar'a çok teşekkür ederim verdikleri mama için. Ben de bu çam ağaçlarının aldığı altlarına koyuyorum. Oralara yağmur gelmiyor. Bayağı dindi yağmur. Az az çekiyorum böyle. Eğer şey olursa, kesilirse internet, e, internet diyorum, şey ıslanınca kesiliyor. O zaman şey yaparım, tekrar açarım. Şimdi sınırsız internet olunca canlı yayında yaparım. Sıkıntı yok. Her zaman. Afiyet olsun Karaşirin. Bakalım fıttırık da burada. Afiyet olsun sana da. Ye güzelce. Kardeşim sana yedirmiyorlar mı? Aa, şey Beşiktaş nerede? Senin kız kardeşin nerede? Beşiktaş. Bak gelmedi daha o. Bekliyorum ama. Kocabaş yukarı gitti. Sürmeli yukarı gitti. Gelirler. Güçlü şurada girişte bekliyor. Gel şunlardan da yiyin. Kalmasın arkadaşlar bunlar da lütfen. Bayağı şiddetli bir yağmur yağdı. Gel Güçlü sen de. Gel. O e, siyah beyaz Beşiktaş nerede arkadaşlar? Salkım. Güzel kızım benim. Afiyet bal şeker olsun bakalım. Bu kaşlı kızımız bizim. Bu değerli. Bu Karaşir'in en eskilerden. Burada Adana kebap yiyip baklava yiyip yatan kim? Ha, Göbüşlü. Ya Göbüşlü o kadar ürkek ve korkak olma evladım. Bak ben varım burada. Vallahi döverim ben o. Kocabaşın kulağını çekerim, bir döverim, bir döverim. Üç ay Hacettepe Büyük Acil'de yatar. Dört bacağına da serum bağlarlar. Korkak olma bu kadar ya. Bak oraya ben sana da koydum. Bak duruyor orada maman. Lütfen. Tamam mı? Hadi. Hadi gel. Korkma sen o kadar. Bak masum masum bakıyorsun. Ben de üzülüyorum. Gel sen. Ya arkadaşlar orada iki kişisiniz. İkinize de koydum. Siz neyi paylaşamıyorsunuz? Yani. Afiyet olsun bakalım. Arkadaşlar durmayın öyle, az az yağmur yağıyor. Şeker değilsiniz, eriyecek hemen. Tarçın geldi. Tamam, Beşiktaş'ta geldi. Tüm ekip tamam. Afiyet olsun Tarçın. Tarçın sen yuvanın içindeymişsin değil mi? Islanmamışsın pek. Oo, akıllı Tarçın seni. Öğrendin yani. Afiyet bal şeker olsun. İn bakayım hadi. Sen de ye. Afiyet olsun sana da minik siyah. Siz yiyin, ben size konserve de vereceğim, tamam mı?
Yukarı tepeye gitmedim. Burada vereyim dedim. Çünkü çam ağacının altında yağmur gelmiyor. Öbür taraflarda yağmur geliyor. O iyi olmuyor. Yağmur az az yağıyor çünkü. Doğa çok güzel. Gelin bakayım arkadaşlar. Değerli, niye düşünüyorsun öyle filozof gibi? Alt tarafı mamayı yiyeceksin. Ben kocabaşı kovayım mı? Kocabaş kardeş. Hadi sana üç beş kuruş vereyim de sen git Starbucks'ta çay iç, kahve iç. Hadi yürü. Ya da kahveye gitsen. Bu çocuklar senden korkudan yemek yemiyor. Fıttırık sen niye yemiyorsun? Neyse Beşiktaşlısın bari. Beşiktaş'la Tarçın yan yanaymış, beraber geldiler. Beşiktaş ye. Çabuk ye. Hadi doyur karnını, doyur karnını. Çabuk çabuk çabuk. Herkes doyursun karnını. Hadi. Hadi bakalım. Bak yağmur tekrar gelecek gibi. Herkes doyursun karnını. Herkes doyursun. Gelin arkadaşlar. Gelin bakalım. Gel. Gel. Dur dur dur. Karaşirincim dur. Gel. Gel Salkım. Gelin bu tarafa Tarçın. Gel Tarçın. Bu tarafa gelin arkadaşlar. Bu tarafta yemek gelin. Koş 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 koş. Koş. Gelin. Hadi gidelim. Yemeklerinizi öbür tarafa koydum ben. Tamam mı? Bu sefer hadi. Yemeğin olduğu yeri biliyorsunuz. Koşun hemen. Orada maske var. Dokunmayın ona. Su da var orada. Su da getirdim. Tamam mı? Koş. Tarçın koş. Koş Tarçıncım koş. Minik siyah. Koş. Koşun ağalar koşun. Koşun arkadaşlar. Mamalar öbür tarafta. Koş ka kaşlı. Fıttırık nerede? Koş sen de. Koş göbüşlü değerli. Tamam üstüme atlamayın. Tamam. Tamam. Hadi suratımı sonra yalayın. Geçin hadi şimdi. Koş Tarçıncım koş. Hadi bakalım. Yürüyün. Fıttırık nerede arkadaşlar? Ha gel. Gel sürmelicim gel, orada kalma. Gel fıttırık. Yürüyün. Gel. Mamişler öbür tarafta. Su da koydum oraya. Tamam mı? Bugün çarşamba. Gel bakalım.
Dedim ben size değil mi? Yemekleri buraya koydum diye. Maske arkadaşı rahatsız etmeyin. O sizin en büyüklerinizden, buranın en eskilerinden o. Bak şöyle koydum her tarafa. Tamam mı? Koş fıttırı koş. Oo güçlü sen de gel. Aferin benim kızıma. Gelin. Gelin bakalım. Tamam. Bak su da var. Bak tarçın başladı içmeye. Tamam mı? Suyumuz da var. Afiyet bal şeker olsun. Hadi bakayım. Ben size mamadan da şimdi dağıttım. Ay canlarım benim. Su her tarafta temel sorunumuz şu an. Ama bunun da bir hal çaresine bakacağız. Bir çözüm vardır her zaman. Paralı ya da parasız. Tamam mı arkadaşlar? Gelin bakalım. Gelin. Hop hop hop. Aa, tamam tamam ben de seni seviyorum. Tamam ekranı yalama, yüzümü de yalama. Dur. Şunu çekiyorum ya. Dur kızım sen. Oo, kaşlı kız gelmiş zaten buraya. Afiyet olsun bakalım. Yemeğimizi yedik. Hepimiz dinleniyoruz ormanın içinde. Biraz da serinlik oldu. Gelin arkadaşlar. Gelin. Geçin size de şurada vereceğim. Tamam mı? Gel bakalım. Çok sıcak bir hava var. Kimse ayaklarını suyun içine sokmasın, olur mu arkadaşlar? Lütfen rica ediyorum bak. Tamam mı? Bak su taşımak çok zor buraya. Kimse ayaklarını sokmasın. Tamam mı? Hadi mamalarınızı vereyim. Gel. Gel. Gel tarçın kızım benim. Gel güzel kızım benim. Gel. Akıllı kızım benim.